Değerli izleyenler, Anadolu R T V tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz.
Nevşehir'de altmış üç yaşındaki adam yalnız yaşadığı evinde ölü olarak bulundu. Esentepe Mahallesi Kerem Sokak'taki evinde yalnız yaşayan İbrahim Develioğlu'ndan haber alamayan yakınları durumu ihbar etti. İtfaiye ekiplerinin yardımı ile eve giren ekipler şahsı hareketsiz şekilde yatarken buldu. Sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalede Develioğlu'nun hayatını kaybettiği belirlendi. Şahsın cenazesi yapılan incelemenin ardından morga kaldırıldı. Olay ile ilgili soruşturma başlatıldı. Nevşehirli yirmi yedi yaşındaki genç yaşanan iş kazası sonucu yaşamını kaybetti. İstanbul Bağcılar'da babasıyla birlikte geri dönüşüm işiyle uğraşan yirmi yedi yaşındaki Nevşehirli genç iddiaya göre yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üç günü presleme sırasında parfüm şişelerinin patlaması sonucu ağır yaralandı. Yaralı Yasin Kazan ambulans ekiplerinin müdahalesiyle hastaneye sevki gerçekleşti. on üç gündür Bağcılar Eğitim ve Araştırma Hastanesi Yanık Yoğun Bakım Ünitesi'nde tedavi altında bulunan gençten acı haber akşam saatlerinde geldi. Yasin Kazan'ın cenazesi on Kasım iki bin yirmi üç Cuma günü Nevşehir'e getirilerek memleketi Acıgöl'de Cuma namazını mütakiben toprağa verilecek. Kazada yaralanan Yasin Kazan'ın babası Mustafa Kazan'ın ise tedavisinin sürdüğü öğrenildi. Nevşehir'de on altı yaşındaki genç kız yaklaşık üç yüz polisi harekete geçirdi. Van'ın Erciş ilçesinden Nevşehir'de ikamet eden teyzesinin yanına gezmeye giden on altı yaşındaki S K, yüz on iki çağrı merkezini arayarak adının Damla K olduğunu, Erzurum'dan Nevşehir'e geldikten sonra kaçırıldığını ve alkol içirilerek cinsel tacize uğradıktan sonra ağaçlık bir alana bırakıldığı ihbarında bulundu. İhbarı değerlendiren Nevşehir Emniyet Müdürlüğü ekipleri Nevşehir'de ihbara uyan ağaçlık alanlarda santim santim arama yaptı. Yaklaşık üç yüz polisin katıldığı aramalardan sonuç alınamayınca arama şehir merkezine yakın bölgelerdeki ağaçlık alanlarda devam etti. yüz on iki ekipleriyle sürekli irtibat halinde olan S K her seferinde farklı adres vererek ekiplerin farklı noktalarda arama yapmasını sağladı. Gece ilerleyen saatlerde kendisinin bir evde tutulduğunu söylemesi üzerine polis ekipleri aramayı iki bin Evler, on beş Temmuz ve Güzelyurt mahallelerinde yoğunlaştırdı. yüz on iki ekipleriyle sürekli konuşan S K zaman zaman polis sirenlerini duyduğunu söyledi. Bunun üzerine polis ekipleri Nevşehir sokaklarında ara ara siren çalarak S K'yi aramaya devam etti. Polis ekipleri genç kızın her tarif ettiği noktayı didik didik aradı. Yaklaşık beş saat süren aramaların ardından farklı noktalarda bekleme yapan ekipler iki bin Evler Mahallesi dördüncü sokakta bulunan bir apartmanın ikinci katında cam kenarında bir telefon ışığı gördü. Işığın yandığı eve giden polisler yüz on ikiyi arayarak saatlerce yalan beyanlarla kendisini arattıran on altı yaşındaki S K'yi gözaltına aldı. Polis ekiplerinin yaklaşık beş saat süren titiz çalışması sonrasında yakalanarak gözaltına alınan S K'nin Van'ın Erciş ilçesinde ikamet ettiği ve Nevşehir'de bulunan teyzesinin yanına iki gün önce gezmeye geldiği öğrenildi. Sürekli internete girerek arkadaşlarıyla görüştüğü için teyzesinin evinde bulunan internetin şifresinin değiştirildiği öğrenildi. Telefonunda sim kartı olmadığı için normal numaraları da arayamayan S K'nin vakit geçirmek için telefonundan acil çağrı merkezini aradığı öğrenildi. Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde bulunan bir taksi durağında yetmiş yedi yaşındaki yaşlı adam ölü olarak bulundu. Edinilen bilgilere göre ilçeye bağlı Alparslan Mahallesi Belde Sokak'ta bulunan bir taksi durağında A S'nin hareketsiz şekilde yattığını gören eşi durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi alırken sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahalede A S'nin hayatını kaybettiğini belirledi. İncelemelerin ardından A S'nin cansız bedeni otopsisi yapılmak üzere hastane morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran, Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü toplantı salonunda şehirde görev yapan yazılı ve görsel basın mensupları ile bir araya geldi. Burada önemli konulara değinen Başkan Savran, şehrin gelişimi için de yaptıkları çalışmalar hakkında bilgiler aktardı. Mehmet Savran şu açıklamalarda bulundu.
Şehrimizde transit geçişleri sağlayan yol, özellikle güneyden doğuya ve batıdan doğuya bağlantı noktasında olduğumuz için Nevşehir'in en kalabalık üç mahallemizin ortasından geçiyor.
E, o bölgede e, güzergahta devlet hastanesinin olması, üniversitenin olması, e, yeni yapılan okulların olması vesaire nedenlerden dolayı artı son bir buçuk yılda da e, Niğde, Adana, Ankara e, otoyolunun açılmasıyla buradaki transit geçişler daha da arttı ve yoğunluk çok arttı. Karayollarının yaptığı yol yenileme çalışması sırasındaki yoğunluğu bir kenara bırakırsak normal zamanlarda da ciddi bir yoğunluk var. Hepinizin gün içinde kullandığı bir güzergah, benim de e, kullandığım güzergah ve dediğim gibi devlet hastanesi, üniversite ve okullar olduğu için de o bölgede oturmayan vatandaşların da sık gelip gittiği bir güzergah. Buranın rahatlatılması için çevre yolunun önemi çok büyük. E, transit geçen araçların, kamyonların, tırların, otobüslerin e, çevre yolundan e, geçirilmesiyle bu bölgedeki trafik yoğunluğunun azaltılacağını düşünüyoruz. Tabii bu yıllardır gündemde olan bir projeydi. Ee, başkan olduğumda bu projenin ne aşamada olduğunu sorduğumda şöyle bir cevap geldi. Ulaştırma Bakanlığı'nın yatırım programına alması bekleniyor. dört beş defa o dönemin vekilleriyle, il başkanımızla Ulaştırma Bakanlığı'na gittik. Bunun yatırım programına alınması e, talebini ilettik. O dönemde biraz e, yani hemen alalım tarzı konuşulmadığı için biraz kaldı. Sonra Ulaştırma Bakanımız, bir önceki Ulaştırma Bakanımız Nevşehir'i ziyaret etti biliyorsunuz. O dedi ki burada kamulaştırma yapmanız lazım. Çünkü karayolları hiçbir yol için, hiçbir yol imalatı için kamulaştırma yapmıyor. Bunu genelde yerel yönetimlere bırakıyor. Ee, biz de daha önce planlanan on sekizinci madde uygulayarak kamulaştırma yapma planını harekete geçirdik. Bakanımızın söylediğinden bir süre önce harekete geçirmiştik. Onun da bize kamulaştırma bittiğinde yatırım programına alınacağı sözü verdikten sonra bunu hızlandırdık. Tabii on sekizinci madde uygulaması biraz uzun zaman alıyor. O bölgedeki planlar, incelemeler, planın, uygulamanın askıya çıkması, askıda değerlendirilmesi, gelen itirazlar, yeniden plan yapılması, yeniden askıya çıkması, yeniden gelen planların uygulanması, itirazlar vesaire derken bu süre e, oldukça zaman alıyor. Ve hali hazırda şu anda belediyemiz e, bu on sekizinci madde uygulamasını bitirmiş durumda. Karayolları Genel Müdürlüğü'ne de bu kamulaştırmanın bittiğiyle ilgili yazılarımızı göndermiş durumdayız. O yazılarımız varsa onları da koyalım. Karayolları Genel Müdürlüğü'ne gönderdiğimiz. Kuzeybatı e, güzergahında e, terminal kavşağından Sebzehanenin yanından girerek öğretmen evinin önünden e, Avanos Kayseri istikametine bağlanan bir hat. Öğretmen evi kısmı kuzey kısmı oluyor, diğer kısmı da batı kısmı. Buna ek olarak bir de doğu çevre yolu var. Terminalin önünden e, Niğde yoluna bağlanan güney çevre yolunun devamı gibi düşünün. Güneydoğu'dan da yine aynı güzergaha bağlanan ikinci bir güzergah var. Orayı da bura inşallah yatırım programına alınıp da ihale aşamasına geldikten sonra oranın da projelerini, kamulaştırmasını vesaire çalışmalarını başlatacağız. Uygun zamanda da oranın da Nevşehir'imize kazandırılması için gayret edeceğiz.
Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran, Nevşehir'e yüz yetmiş araçlık bir otopark için gerekli çalışmaların tamamlandığı müjdesini verdi. Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran, Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü toplantı salonunda şehirde görev yapan yazılı ve görsel basın mensuplarıyla bir araya geldi. Burada önemli konulara değinen Başkan Savran, araç otoparkı ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. Başkan Savran,
Araç otoparkı ya da araçları park edecek e, yer meselesi. Biliyorsunuz yol kenarı uygulaması var. Birkaç tane de zemin otoparkımız var. Biz Nevşehir'e katlı ve araç sayısını artırabileceğimiz kapalı otoparklar kazandırmak istiyoruz. Bunlardan ilkini inşallah çok kısa zamanda ihale edip e, başlamayı düşünüyoruz. Belediye Caddesi'nde şu anda zemin otoparkı olarak kullanılan yeri e, hazırlamış durumdayız. Çok kısa zamanda ihaleye çıkacağız. Yaklaşık yüz yetmiş araçlık önünde ve arka cephesinde dükkanları olan bir yer. E, burayla ilgili e, anlaşmamız gereken kurumlar vardı. Onlarla gerekli anlaşmaları yaptık. Koruma Kurulu'ndan onay çıkması gerekiyordu. Projenin onaylanması gerekiyordu. Çünkü tarihi eserlere, tescilli yapılara yakın bir yer biliyorsunuz. Onları da hallettik. İnşallah çok kısa sürede ihaleye çıkıp yapımına başlayacağız. Takip eden e, aylarda, yıllarda da inşallah nasip eder de devam edersek farklı bölgelere yine kapalı otopark projelerimiz var. Bir tanesi Gülbahçe diye tabir edilen yere, bir tane Göreme Oteli'nin arkasında zemin otopark olarak kullanılan yer var.
Değerli izleyenler, Anadolu R T V tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimizin sonuna geldik. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.